Şu an Marmaris Armutalan'da bulunan Makko'dayız. Marmaris Kadın Girişimi ve Üretimi Kadınlar Kooperatifi. Bugün burada güzel bir dayanışma başlangıcına tanık oluyoruz. Marmaris'te barış isteyen Ukrayna Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu bugün makko misafiri oldular. Makko'nun misafiri oldular. Birazdan, birazdan hemen sözü hem Ukraynalı konuklarımıza hem makko Yönetim Kurulu yetkililerine bırakacağız.
Oldu da ben notumu aldım. Ee, üçte demiştiniz. Üçte demiştiniz. Yine saati tekrardan söylersiniz siz bize. Bildirin yani saati tekrardan.
makko Yönetim Kurulu Başkanı İlkay Gözen Hanım, söz sizde. Bugün niye buradayız?
Merhaba Ata Bey, bugün niye buradayız? Bugün e, burada Ukraynalı e, Kültürel Derneği'nin e, temsilcilerinden Svitlana Hanım ve Olena Hanım e, bizim konuğumuz. E, kendileriyle yaşanılan e, bu günlerdeki bu e, acı gelişmelerle ilgili e, bir fikir alışverişi içindeyiz. Biz ne yapabiliriz? E, onları dinleyerek e, çözüm odaklı sohbetimiz şu an e, farklı gelişmelerle e, devam ediyor. Biz onları e, bizlere ziyaret ettikleri için onlara küçük hediyeler hazırladık. Ve alanda e, farklı bir gelişme daha oluştu. Onların e, buradaki misafir çocuklarımıza da e, küçük workshoplar yapmayı planladık. E, onlarla da eğlenceli saatler geçirmeyi düşünüyoruz. E, ve e, iş istihdam e, etmek isteyen bayanları da burada e, makko olarak onlara destek olacağımızı bildirdik. Kendileri e, ileriki günlerde gelip bizden ne yapabilir, e, hangi iş alanında e, çalışabilirler, onunla ilgili eğitim alacaklar.
Peki, teşekkür ederiz. Masada Ukrayna bayrağının renklerinden oluşan çok güzel aksesuarlar görüyorum. Bu hazırlık ne için? Bunu kim yaptı? Hangi arkadaşımız ne düşünceyle yaptı?
Biz e, sadece burada değil, Marmaris'te değil, bu e, uluslararası bir etkinlikti. Bu alanda Saniye arkadaşımız e, Facebook üzerinden e, canlı yayınlanan bu etkinliğe e, katkı sağlamak için e, ürettiği e, penye iplerle küçük saksıları o canlı yayında e, e, örüp bunları da tekrardan e, onlara hediye edeceğiz. E, bunun e, açıklamasını Saniye Hanım size yapsın.
Evet, söz Saniye Hanım'da.
Teşekkür ederim.
Başkan izin verdi, biz de devam ediyoruz. Buyurun efendim.
Ee, ben <clears throat> penye ip üzerine çalışıyorum. Ee, Ukraynalılar e, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni e, misafir edeceğimizi öğrenince ben e, biraz motivasyon olması için Ukrayna bayraklarını kullanarak e, bu şekilde onlara saksılık e, hediyelik hazırladım. E, ve hani konuşmamızın e, akışında da e, Marmaris'te konaklayan, ailesi yanında olmayan çocuklarımız için e, bir etkinlik düşündüm. E, bu da e, ben bunun dışında tahta baskı da yapıyorum. E, oradaki çocuklarımızla beraber e, önümüzdeki günlerde tahta baskıyla e, bir workshop planlıyoruz. E, biraz onların da e, motivasyona ihtiyacı ol, var ve hani onların yanında olmak istiyoruz. Bunu daha hani elimizden geldiğince bunu göstermek istiyoruz. E, bu şekilde.
Ahşap baskıyla ilgili bir basılı bitmiş ürün gösterebilir misiniz?
Tabii <clears throat> yine e, saksılığımızın yanında ben böyle de bir hediye etmek istiyorum derneğimize. Makko olarak yine şöyle e, şu şekilde size de göstereyim Ata Bey.
Teşekkür ederim.
Tahta baskılı bir alışveriş çantamız. E, çocuklarımızla da e, daha çok tişört, kalemlik tarzı çalışmayı planlıyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Şu saksıyı göstereyim.
Evet, şu an hediyelerimizi takdim ediyoruz.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda bir de e, el işi olarak yaptığımız e, ürünlerimizden çantamızda el işi yapıldı.
Söz
Onu da tekrardan derneğe, evet, evet.
el işleme çanta. Ör, desenli el, işlem, el işleme desenli çanta.
Tekrar derneğimize e, takdim ediyoruz. Kendi standlarında, kermeslerinde e, satışa sunup katkı sağ, küçük de olsa bir katkı sağlamaları açısından.
Evet, Sayın Kerevnik Svitlana Borovska. Şimdi sözü Ukrayna Kültür ve Dayanışma Derneği Sözcüsü Svitlana Borovska'ya bırakıyoruz. Neden buradasınız?
Ben buradayım. Bugün çok güzel bir bayanla da tanıştık. Bugün elli yedinci gün savaş devam ediyor. Ama bugün benim yüzü biraz gülüyor. Çünkü böyle çok güzel bir yere geldim ve çok iyi insanlardan tanıştım. Bir arada savaş günümüz var ama buraya gelince gözleri yani mutlulukla doldu.
Teşekkürler.
Çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyleri duydum. Size tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi işbirliğinden yapalım desteğin için çok sağ ol. Teşekkür ederim. Size bunları da kermeste e, e, satacağız ve bütün kazandıklarımla Ukrayna'ya gidecek.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Katkı olduysa ne mutlu bize.
Sevgili izleyiciler, tanık olduğunuz gibi kadınlara dikkat. En güzel şeylerde onların emekleri var. Herkese iyi günler diliyoruz.